Aydilge ile Bizdensin'e bu hafta da hoş geldiniz, iyi ki geldiniz. Yine bu hafta da rengarenk bir program hazırladık sizlere ve çok sesliliğe, çok renkliliğe yakışır konuklarım var, harikalar hepsi. Öncelikle çok severek takip ettiğim oyuncu konuğumu Selen Soyder'i davet etmek istiyorum. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İyi ki geldiniz. Şimdi çok uyumlu iki konuğum var dedim. Neden? Aslında e, e, çünkü şöyle, az önce bahsettiğim gibi Yorgo Türkiye doğumlu ama Yunan asıllı.
Evet.
Zaten şimdi bize çok güzel Yunan parçalar da söyleyecek. Yunan müziğini zaten ülkemizde de biz de çok seviyoruz. Ee, Yunanistan'da da Türk şarkılarını duydum gezerken bu arada. Böyle bir kültürel kardeşlik var aramızda. Komşumuz tabii, kapı komşumuz. Ee, ama senin de ailen Yunanistan'dan göçmen aslında.
Yanya'dan.
Evet, evet. O yüzden şimdi birazcık sizinle Yunanistan dedikodusu da yaparız diye düşünüyorum.
Tamam.
Öncelikle seninle başlayalım. Tabii ki oyuncu olarak biliyoruz seni ama bizim programımızın konsepti daha çok böyle kültürel özelliklere e, dokunduğu için öncelikle hani sen biraz anlatsan bize böyle ailede göçmen olmanın getirdiği yine de Yunanistan'a dair özellikler oluyor muydu aile içerisinde?
Ee, zaten İzmirliyim. Ee, oraya gelmişler Yanya'dan. İzmir önce Kemalpaşa'ya, sonra İzmir'in içine. E, zaten İzmir minik bir Atina gibi <laughs> yani. Atina'ya gidiyorsun minik bir İzmir.
Selanik gibi hatta.
Selanik'e gitmedim. Atina'ya defalarca kez gidip Selanik'i görmedim.
Selanik gibi.
Ee, zaten çok benzer birbirlerine.
Şarkılar söylenir miydi böyle?
Anneannem söylerdi. Yorgo sen bize söylemiştin, hatırlıyor musun annem?
Evet.
Hangi şarkı söylediğini hatırlıyor musun?
Ee, onu hatırlamaya çalışıyorum.
Samyotisa.
Ha evet.
Samyotisa.
Aa, öyle siz daha önceden de tanışıyorsunuz.
Tam köy şarkısı.
Evet.
Biz daha önceden tanışıyoruz, evet.
Aa, aa, ay, s- e, anneanneye şarkı mı söyledi Yorgo?
Hayır. <laughs> Annemle bana benim bir yaş günüm bundan dokuz sene önce e, Yorgo'yu dinlemeye gitmiştik.
<laughs> Aa, ne güzel.
Orada kutlamıştık. Ondan istek parça istemiştik annemle.
Orada tanışmıştık. Ben Yanyalıyım dedi ve işte anneannemin şarkıları işte bu böyle böyle derken
Anneannemin şarkısı.
Aa, ne güzel.
öyle bir keyif yapmıştık.
Şimdi sen aslında e, Çin'e de gittin değil mi?
Evet, iki kere gittim.
Biraz orada belki bir farklı. Çin çok uzak. Mesela Yunan kültürü bize çok yakın tamam ama yani Çin kültürü bize çok yakın diyemem açıkçası.
İşin tuhafı <laughs> ilk yurt dışı seyahatim Çin'di.
<laughs>
<laughs> Bir sene içinde iki kere gittim. Ee, değişik bir deneyimdi. Tamamen farklı ve iki ay kaldım yani az da değil. Ee,
Böyle ki hatırladığım böyle sana çok farklı, ay Allah'ım ne kadar enteresan geldi dediğim bir anın var mı mesela Çin'le ilgili?
Valla Çin'le ilgili <laughs> çok güzel bir anım yok açıkçası.
<laughs>
<laughs> O yüzden anlatmayayım yani.
Tamam peki ama farklı buldun yani bayağı farklıdır onların kültürü diye düşünüyorum muhtemelen.
Yemeğini belki seviyor değil mi?
Ay yemek çok sıkıntı olmuştur.
Yemeğini yani buradaki Çin yemeklerini seviyoruz da oradakilerin alakası yok.
Çok farklı.
Bir defa soğuk su yok.
Aa,
Soğuk su yok.
aa,
Ekmekler şekerli.
ay. Hmm.
Yani damak ş- şeyi evet farklı.
Damak tatları gerçekten çok farklı. Peki Selen, e, yurt dışında da yurt dışında da oyunlar oynadın aslında. E, bir yandan da aslında senin bir e, böyle güzellik kraliçeliği hikayen de var. Sonra oyunculuk geliyor. E, oyunculuğun böyle kalbindeki yeri nasıl bize bir anlatsın ama kendi içinden geldiği gibi.
Oyunculuk eee, kendimi rahat ifade edebildiğim bir yer benim için. Eee, insana kendini tanımak ve keşfetmekle ilgili de başka hangi meslekte böyle bir yol açılır bilmiyorum. Eee, bir alan sağlıyor. Seviyorum.
Böyle en mutlu eden senin rolün var mı? Böyle en dediğin. Yani en çok bu rol bana inanılmaz hissettirdi. O kendimi ifade etme şansını verdi.
Şu an oynadığım e, tiyatrodaki rolüm aslında hiç daha önce oynamadığım bir rol.
Bahsedelim mi biraz oyunundan?
Çünkü komedi oynuyorum. E, oyundan bahsedeyim.
Tabii tabii.
Evet, e, Hangisi Karısı diye bir oyunumuz var yeni. E, Yorgo'yu çağırdım yarın. Gelebilecek misin inşallah?
İnşallah.
E, komedi oyunu aslında bir İngiliz oyunu. Vaudeville türünde. Keyifli bir oyun. Bekliyorum seni de.
<laughs> Ay, İnşallah, inşallah. Ee, böyle e, komedi ilk defa deniyorsun yani.
Dizide aslında e, romantik komedi yaptım fakat ilk defa komedideyim. İlk defa tiyatro, bu ilk tiyatro oyunum benim. E, o yüzden iyi geldi bana.
Ah şahane, şahane. Çok e, böyle aslında insanlar bazen şöyle düşünüyorlar. İşte dram oynamak çok daha zor komediden gibi.
Yıllarca drama oynadım.
Yani ama hep derler ya güldürmek daha zor, ağlatmak çok daha kolaydı.
Daha zor.
Sen de mi öyle düşünüyorsun?
Öyleymiş.
Ya, ya evet.
<laughs> Öyleymiş.
Bir de yani böyle komik bir şeyler yaptı. Yani komik olmak amacıyla bir şeyler yapıp da insanlar gülmeyince hakikaten motivasyon da düşebilir. Zor mu? Yani tiyatro seyircisi, şimdi dizideki izleyici görmüyorsun. Bir rahatlık var. Gülüyorlar mı, ağlıyorlar mı, ne yapıyorlar belli değil. Ama orada izleyiciyi hissediyorsun.
Birebir evet. E, zor.
Ve seyirci kendi e, yerlere göre yani değişiyor seyircinin tepkisi.
Hazırlık aşaması nasıl oluyor? Kolay mı? Ezberlemek kolay mı? Mesela ben ö- ay hiçbir şey ezberleyemiyorum. Ay o kadar zor. Kendi sözlerimi anca ezberliyorum.
Gerçekten. Ben e, ezberim kuvvetlidir aslında. Ama tiyatro tabii şimdi dizide hata yapma e, şansımız var.
Evet.
Dilimiz sürçtü ya da işte yanlışlıkla e, söyleyemedik bir şey oldu. Kesebiliyoruz. Fakat tiyatroda çok zormuş çünkü hata yapma şansın yok.
Evet. Peki bu acayip bir şey yaşadın mı sahnede?
Çok uzun bir prova süreci geçirdik biz bu oyun için. Yani dört buçuk ay her gün prova yaptık. Başlarda çok e, stresliydim ama artık e, <laughs> o kadar uzun süre prova yapınca aynı metin üzerinden e, öyle bir şey oldu ki şimdi yedi kişiyiz. Karşındakinin de lafını ezberler duruma geldim. Beyin öyle bir şey. O yüzden şu an takılmıyorum.
Hiç korku oluyor mu? Hani böyle e, ay bir takılır kalırsam. Ya böyle aklına geliyor mu? Ay unutursam.
İnan ki çok oldu çünkü ilk yani hiç tiyatro yapmadığım için ilk oyunda çok oldu. Şimdi her e, oyun yedinci oyundayız sanırım. Daha rahatlayarak e, gidiyorum. Daha stresli gidiyorum.
Böyle peki hani e, çok örnek aldığın, ay şu insanla oynamak, şu oyuncuyla oynamak tiyatroda çok isterdim dediğin biri var mı? Türk de olur, yabancı da olur.
Dur daha yeni tiyatro, <laughs> daha ilk tiyatrom. <laughs> Bilmiyorum şu an.
<laughs> Dizi de olur.
Bunu düşünmedim.
Dizi hiç böyle hayalinde biliyor musun? Ay şununla oyna, dizi de olur, film de olur.
Dizide olmuştur ya Selen.
Dizide
Ya da şeyde ekran karşısında. <chuckles> Zor sorular şimdi.
Ay dedi çok zor gelmiş.
zor sorular.
<laughs>
<laughs>
Oo benim şarkı söylemek istedim o kadar çok insan var ki böyle say desem bin tane sayarım. Yorgo senin mi?
Sa- şarkı şey iz- sahnede izlemek istediğim var mesela Yunanistan'da dedin ya enteresan bir anım var mı? E, <laughs> ben bir Malamas fanıyım.
Oo.
Evet. Ve e, bir yılbaşının ertesi günü Atina'daydık. E, beş arkadaş izlemeye gittik. İçeri giremedik kalabalıktan. Hala izleyemedim canlı. Sever misin? Ben de çok severim.
Çok iyidir. Çok iyidir.
Kim dediniz, ben orayı kaçırdım.
Sokrates Malamas.
Malamas, Sokrates Malamas diye.
Ha, onun hayranısın. O zaman aa, harika.
Hayranıyım.
Çok değişiktir yani. Evet popüler. Büyük bir star değil ama eskiden zamanında çok bir şeyler bıraktı. Ee, ama enteresandır.
Yorgo senin var mı? Böyle e, hem Yunan olarak soracağım hem de Türk müzisyen böyle hayal ettiğin sahnede böyle onunla yan yana söylemek istiyorum. Ölmüş de olabilir yani. Hiç fark etmez.
Valla çoğu insanla şimdi gece çalıştığımız bir de bizim tarzımızdan dolayı mıdır bilmiyorum. Ee, biz Türkiye'de yani İstanbul'da hep popüler mekanlarda çıktık. Bir tarzımız var. Hani bir Yunan müziğinin dinleyicisi daha farklıdır. Bir gece kulübü veya bir bar gibi değildir. Aile gelir ve mutlaka herkes bir geçti. E, herkesle aslında bir temasımız oldu gece. E, çoğu insanla tanıştım.
Özellikle çalıştığım bir mekan vardı. Orada burası çok popüler bir yerdi. Ee, çok da güzel bir iş oldu iki bin yıllarında. Orada herkes geldi. Ve herkes de bir şarkı söylemişliğim var. Onun için aslında hayalim gerçekleşti.
Ay ne güzel.
Yani burada Sezen Aksu dahil olmak üzere. Buna da bir şarkı söylemişliğim vardır. Ee,
Sezen Aksu da çok sever Yunan müzisyenlerini zaten.
çok. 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 Yunanistan'da, Yunanistan'da var evet. Yunanistan'da e, bayağı devler var. Onlarla bir gün yan yana gelir miyim?
E söylesene o devleri.
Belki gelebilirim. Yani. Haris Alexiou'yla tanıştım.
Ay ne güzel.
<laughs> Bur- Buraya geldiğinde tanıştım. Ama Haris Alexiou'yla tabii ki şarkı söylemek çok enteresan bir şeydir. Çok güzel bir anım var burada. Ben Leman Sam'la düet yaptım. E, Harbi Açık Hava'da. O benim için unutulmaz bir şeydi. Çok değişik bir kadındı da.
Alexiou'yu ben de izledim konserini.
Konser burada.
iki bin on İstanbul değil.
İstanbul Bodrum. Açık Hava. Başka bir yerde. Hmm.
O da Yunanistan'ın Sezen
Lütfü, Lütfü.
Söyleyebiliyor muyum? Yok, zor,
Aksu'su.
Ha.
zorlu Zorlu'ya geldiğinde onu seyrettim.
Ha, zo- şeyde özel bir gece. Ha evet.
Visi'yi seyrettim. Remos'a gittim. Malamas'a <laughs> hala gidemedim.
Remos geldi. Daha geçen bir ay evvel buradaydı.
Buraya geldi mi? Ben şey Atina'da izlemiştim yine.
Evet, Remos geldi. Buraya geldi. Evet.
E, şimdi öyle mi böyle mi diye bir bölümüm var.
Hı.
Onu mu seçeceksiniz, bunu mu seçeceksiniz diye soracağım. Selen'cim senle başlayalım. Çok beklediğim bir soru aslında bence, tahmin ediyorsundur.
Etmiyorum.
Tiyatro mu, sinema mı, dizi mi?
Sinema hiç yapmadım. Tiyatroyla dizi yaptım, tiyatro.
Hep de tiyatroyu seçiyor oyuncular.
Ya, tiyatro başka bir şeymiş. Yani ben e, daha önce işte dizilerde çalıştığım usta tiyatrocular tiyatro için hep derlerdi ki bambaşka, işte tiyatro sahnesi bambaşka. Anlamıyordum ne demek istediklerini. Şimdi tiyatroya girince onun e, heyecanı ve getirisi başkaymış.
Ama bir sinema filminde de oynamak istersin herhalde.
İsterim.
<laughs> Valla ben de isterim.
İsterim.
<laughs> Değil mi? Güzel olur.
<laughs> Yani
Canlı insanlarla temas halinde olduğu için o, o büyük keyif geldi ona.
Evet. Evet.
Evet, o doğru.
ya evet.
Çünkü tekrar yapmak hani ekranın karşısında bir şekilde evet ama e, orada doğal, her şey doğal yani. Ve birebir temas halindesin.
Evet. O çok önemli. Biz, biz biraz daha şanslıyız.
O nefesi hissetti yani oradan gelen insan.
Evet.
Selen'cim, ben sana az önce sordum aslında kimle sahneye çıkmayı beraber hayal ederdin diye. Sen böyle hmm, düşünüyorum dedin, geçiştirdin ama benden kurtuluş yok. Ben yine soruyorum, bu sefer yardımcı olacağım.
Tamam.
Yıldız Kenter'le mi, Gülriz Sururi'yle mi?
Gülriz Sururi.
Neden?
E, ben küçükken ama yani böyle üç dört yaşındayım, belki beş, bir e, kaseti vardı onun. Çay Saati. E, bütün çocukluğum onu dinleyerek geçti. O yüzden onun sesi ve kendisi çok aşinaydı bana.
Ayrı bir...
Evet, öyle bir çocukluk anım var o yüzden.
Keşanlı Ali Destanı'nda da efsane e, bir rol canlandırmıştı. Ben de, de hep kocaman gözleriyle böyle e, aklımda.
Hı hı.
E, Allah rahmet eylesin diyelim ona.
İkisine de Allah rahmet
Aa, evet
Evet.
eylesin.
tabii ki, tabii ki. Yıldız Hoca'ya da, ikisi de çok değerli, tiyatronun çok değerli isimleri.